Bu Celal bizim burada olduğumuzu anlarsa ikimizi de şuraya çiviler.
Emin misin abi? Senin tarafındayız Celal Baba diye kıvırsak.
Burada görürse yemez. Hayvan terli.
İyi de abi, Celal'e haber uçurmayalım diye Kudret kilitlemedi mi bizi buraya? Günahımız yok ki.
Dinlemez.
Sarp, Mert, siz de gelin mezbahaya hadi.
Mezbaha diyor.
Kıyma yapacak Kudret'i.
Ah ya. Nur içinde yat Kudret abi. 10 numara manyaktın yemin ediyorum.
Gittiler abi.
Emin misin lan?
Vallahi bence gittiler abi. Bir şekilde çıkalım artık şuradan.
Dur dur. Acele çıkarken ecele çıkmayalım Berke.
Doğru abi, çıkmayalım.
Burada bir koku var lan.
Vallahi ben bir şey yapmadım abi.
Yok öyle değil. Bu başka. Güzel bir koku. Tatlı bir şey. Tanıdık bir şey. Ya neredeyiz biz bir bakalım ya. Ulan. Ah oğlum Hasan. Çalıştır saksıyı be, al yanaksın sen. Hayatta kalmanın ustasısın, unuttun mu?
Abi bu ne?
Ne var lan orada?
Ne bileyim abi. Bir yeri açılıyor galiba.
Şimdi bana cesaret lazım. Sen önden git.
Tamam abi.
Vay, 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 vay. Gerçek mi lan bu? Öldük cennete mi geldik biz? Rüya mı görüyorum yoksa?
Gerçek abi. Ama rüya gibi yani.
İşte bu be. Dünyanın en güzel kokusu bu be. Mutluluğun resmine bakıyorum. Ne resmi be? Anıtına bakıyorum, anıtına.
Abi ne yapıyoruz şimdi?
Kudret abimiz vefat ettiğine göre bu paraları biz alıyoruz.
Oğlum bunlar savaş ganimeti be. Hakkım benim bunlar.
Onu sormuyordum abi. Biz ne yapacağız? Nasıl çıkacağız buradan?
Zaten Kudret abi bir miras bırakacak olsaydı oğlum Hasan bu paralar senin derdi.
Derdi abi.
Derdi tabii oğlum. Çok severdi beni Kudret abi.
Bilmez miyim abi? İçi rahat eder şimdi. Gözü açık gitmez.
Gitmez tabii. Gitmez tabii. Zaten biz bu paralarla Celal'i bitireceğiz. O da onun mirası.
Harbi mi diyorsun abi?
Harbi tabii oğlum. Artık çakal felsefesi yükseliyor. Bundan sonra titreyen maymun moduna geçiyoruz.
O ne abi?
Onu sonra anlatırım. Şimdi bu paraları bir şekilde buradan çıkarmanın yolunu bulalım.
Ben de onu diyordum abi.
E ulan o zaman niye lafa tutuyorsun? Hadi hareket hareket. Oh. Oh yüzlük. Oh. Oh be. Oh oh. Gel. Bu ne? Bu çanta ne?
Ne bileyim abi.
Bakalım şuna. Oo. Vay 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 vay. Burada da bir hazine var. Kudret abimiz birilerini dosyalamış. Bunlara da çalışmak lazım. Berke, bundan sonra bize karada ölüm yok.
Yok abi.
Ne yaptın? İçeriği hallettin mi? Tamam mı? Temiz mi?
Temiz abi, hallettim. Hepsi zaten baygındı. Bizden bilmezler.
Celal'den bilecekler.
Abi titreyen maymun dediğim bu mu?
Yok, ona daha var. Oraya gelince ben seni uyandırırım.
Bölüm sonu canavarı gibi bir şeyim.
Hadi, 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 hadi. Hadi, hadi. Çalış, çalış, çalış. Bitirelim. Gidelim buradan. Hadi, hadi. Çabuk, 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 çabuk. Muavin. Bak bakalım arkadan parasını uzatamayan var mı?
Abi para seni bozmasın. Bak espri kaliten düştü bir anda.